Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli Müslümanlar, şeker hastalarının uyguladıkları insülin iğnesi orucu bozar mı? Kıymetli Müslümanlar, iğnenin orucu bozup bozmayacağı konusu iğnenin kullanış amacına göre değerlendirilebilir. Mesela ağrı dindirmek, tedavi etmek, vücudun direncini arttırmak, gıda vermek gibi amaçlarla enjeksiyon yapılmaktadır. Gıda ve keyif verici olmayan enjeksiyonlar yemek ve içmek anlamına gelmediklerinden dolayı orucu bozmazlar. Ama gıda ve veya keyif verici enjeksiyonlar orucu bozar değerli kardeşlerim. Şeker hastalarının da kullandıkları insülin iğnesi de bu nitelikte olmadığı için değerli kardeşlerim orucu bozmaz değerli kardeşlerim. Peki diğer yandan ehil doktorların oruç tutmasının sağlık açısından bir zarar oluşturduğunu bir hastaya söylediğinde, yani sen hastasın, sana hasta teşhisi koyuyorum dediğinde o kişi zaten Ramazan'da oruç tutmayabilir. Zaten İslamiyet kolaylık dinidir, zorluk dini değildir. Onun için zorlamanın bir amacı, bir faydası yoktur. Doktor sana oruç tutma, sağlık açısından zararlıdır diyorsa oruç tutmayacaksın. Ne yapacaksın? Eğer iyileşme ümidin varsa o tutamadıkları oruçları Ramazan-ı Şerif ayından sonra ne kadar tutmadıysan kaza edeceksin. Eğer iyileşme ümidin yoksa o zaman değerli kardeşlerim Ramazan ayının her günü için birer fidye vereceğiz değerli kardeşlerim veya vereceksiniz değerli kardeşlerim. Peki insüline bağımlı olarak yaşayan hastalarımız var. İnsüline bağımlı olarak yaşayan hastaların da oruç tutmaları sağlıklarına zarar veriyorsa, yine aynı şekilde zarar veriyorsa oruç tutmayabilirler değerli kardeşlerim. Tutamadıkları oruçlarının sayısınca her gün için bir fidye verirler değerli kardeşlerim. Yine burada e, meseleye bakılır. Eğer iyileşme ümidi varsa tutamadıkları oruçlarını kaza ederler. Ama eğer iyileşme ümidi yoksa tutamadıkları oruçlarının sayısınca her gün için bir fidye verirler değerli kardeşlerim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.